İzmir Milletvekili Mahir Polat. Buyurun Sayın Polat.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 238 sıra sayılı Enerji Piyasası Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin 37. maddesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Bugün kadına şiddetle mücadele günü, kadına şiddete karşı olduğumu beyan etmek isterim. Sermayenin penceresinden bakan, çabuklaştırma, basitleştirme adı altında denetim mekanizmalarını ortadan kaldıran, kamulaştırma işlemlerini hızlı ve denetimden uzak gerçekleştirileceği düzenlemeler yapılmak isteniyor. Madde düzenlemesinin kamulaştırılması ile, kanunlaşması ile birlikte taşınmazın temine dair kurul kararı aranmaksızın kamulaştırma yapılabilecek. Kamulaştırma Kanunu'nun 6. maddesi ortadan kaldırılmış, atlanmış olacaktır. Burada vatandaşın hak kaybı söz konusu olabileceği gibi denetim mekanizmasının ortadan kaldırılması da başlı başına bir kamu yararına aykırılıktır. Günümüzde enerji temininin iki büyük problemi vardır, iki büyük sorunu vardır. Bir tanesi süreklilik, bir tanesi de güvenliktir. Yani Türkiye gibi enerjide özellikle petrol ve doğalgazdan net ithalatçı konumunda olan ülkelerin sürdürülebilir enerjiye ve güvenli bir şekilde ihtiyacı vardır. Ülkeler bunları güç ve diplomasiyle yerine getirmeye çalışırlar. Bazı ülkeler sadece Japonya örneğinde olduğu gibi diplomasiyi kullanırlar. Bazı ülkelerde gücü kullanırlar. Türkiye'nin de dengeli olarak gücü ve diplomasiyi birlikte kullanması gerektiğine inanıyorum. Ülkemizde özellikle elektrik enerjisi üretme konusunda maalesef doğa ve insan sağlığı hiçe sayılarak işlemler yapılıyor. Örneğin nükleer enerji santrallerinin kurulmak istendiği yerler ülkemizin doğa harikası yerlerdir. Sinop ve Akkuyu gibi yerler. Nükleer enerjiye karşı olduğumu söylerken sadece kayıp kaçağın enerji nakil hatlarında ortadan kaldırılmasıyla Türkiye'nin nükleer enerjiye olan ihtiyacının ortadan kalkacağını söylüyorum. Üçüncüsünü düşünmek bile istemiyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye Avrupa bölgesinde sayı ve kapasite bakımından en fazla linyit ve taş kömürü ile çalışan yakıtlı termik santralleri planlayan ülke durumunda. Dünyanın en büyük dördüncü ve Avrupa'nın en büyük ikinci linyit üreticisi ve tüketicisiyiz. Buna ek olarak 2016 yılında Türkiye dünyanın 7. büyük taş kömürü ithalatçısı konumundadır. Kömür kaynaklı elektrik üretimi güneş enerjisinin yaklaşık 15 katı, rüzgar enerjisinin de 6 katıdır. Yani doğayı kirleterek enerji elde ediyoruz. Bazen Özellikle termik santrallerin bulunduğu bölgede insanların nefes almakta bile zorluk çektiklerini duyuyoruz, görüyoruz. Burada Temiz Hava Hakkı Platformu tarafından yapılan analizlere baktığımızda 2017 yılında Türkiye'de insanların temiz hava kaynaklı, kirli hava kaynaklı ölümleri trafik kazası ölümlerinin yaklaşık 7 katıdır. Yani çevremizi ve havamızı ne kadar kirlettiğimiz ortadadır. Türkiye yenilenebilir enerji kaynaklarına yatırım yapması gerekiyor. İktidarın yenilenebilir enerji kaynaklarından anladıkları JES ve HES'lerdir. Karadeniz'in derelerinin ekolojik yıkımlara ve sel felaketlerine neden olan HES'ler akarsu yataklarını değiştirmekle kalmıyor, insanları da taşkınlarla ölüme sürükleniyor. Buna dur demek zorundayız. Yine özellikle Aydın bölgemize baktığımızda JES'lerin doğaya neler yaptığını Aydın milletvekillerimiz, özellikle Süleyman Vekilimiz sıkça dile getiriyor. Ben bir kez daha beyan etmek isterim. Orada tarım topraklarını ve insan hayatını JES'ler maalesef yok ediyor. Bunu da bir çerçeveye oturtmak, engellemek lazım. Bugün su kaynaklarımızın, yeraltı sularımızın, toprağımız, havamız kirlenmiş durumdadır. Yapılan araştırmalara göre ülkemizde yüzeysel sularımız, yeraltı su kaynaklarımız, havamız, toprağımızın %50'sinden fazlasının kirli olduğu görünüyor. Özellikle son yıllarda gerçekleşen çılgın projelerde bunlara katkı sunuyor. Memleketin her köşesinde yıkıma sebebiyet veren kar odaklı şirketlere karşı mücadelemiz devam ediyor. Bakın size bir örnek vermek isterim. Geçtiğimiz pazar günü insanlar can derdinden sağlık nedenleriyle evlerinde karantinadayken İzmir'de Seferihisar'da Orhanlı köyünde durdurak bilmeyen enerji şirketi JES yapacağım diye ağaçları yerlerinden söktüler. Köylülerin müdahalesiyle karşı karşıya kaldılar. Köylülerin mücadelesini sahipleniyorum. Buradan selamlıyorum onları. Yine Orhanlı köylüleri, onların söktükleri ağaçları köylü kadınlarımız aynı gün yerine dikerek cevap vermişlerdir. Onların emeklerine, yüreklerine sağlık diyorum. Ağaç diken o ellerinden öpüyorum. Yeter artık, daha fazla doğa talanı enerji için bile olsa olmasın diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.